Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün ve bundan sonraki birkaç videomda cilt tipleri ve bu tiplere uygun nemlendirici gibi içerikler nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Antiparantez, farkındaysanız videolarımda marka isimleri ya da ürün tavsiyesi vermemeye çalışıyorum. Kullanacağınız ürünlerin içerisinde cilt tipinize uygun hangi etken maddeler olmalı? Bunlardan bahsediyorum. Yani balık vermiyorum, balık tutmasını öğretiyorum. Çünkü her cilt tipi parmak izi kadar farklı. Bana iyi gelen bir ürün size iyi gelmeyebilir. Artı benim videolarım bir ürünü niye kullandığını merak eden, biraz da bilimsel altyapı oluşturmak isteyenler için. Bazen eleştiri alıyorum, biraz daha basit bir dille anlatsan diye. Ama okuduğum bilimsel çalışmaları en anlaşılır hale sokmaya çalışıyorum. Ve maalesef sağlık biliminde birçoğunun Türkçesi bile olmuyor. Yabancı terimlere biraz da duya duya aşina olacaksınız diye düşünüyorum. Umarım doğru düşünüyorumdur. Gelelim nemlendirici tiplerine ve cilt tiplerine. Bugün yağlı ciltlerle başlayacağım. Yağlı ciltlerin en büyük özelliği gözeneklerin belirgin boyutta olması. Yüzümüzde gözenekler var. Ne demek bu? Gözenekler içinde sebum yani yağ barındıran küçük cilt kanalcıklarıdırlar. Genetik olarak belirlenmişlerdir ve değişmezler. Ancak doğru bakımla genetiğinizin de izin verdiği ölçüde en iyi boyuta getirebilirsiniz. Sebum dediğim gibi yağ bariyeri, içerisinde skalen, kolesterol, seramit gibi lipid maddeler bulunur. Yağlı bir cilde sahipseniz sebum üreten bezleriniz yaz kış çok yoğun çalışıyorlar demektir. Cildiniz çok parlaktır sabah kalktığınızda bile. En büyük sorununuz da sivilce, siyah nokta ve beyaz noktaların yoğun oluşmasıdır. Cildinizin en iyi yanıysa çok esnek olduğu için geç kırışacaksınız. Peki yağlı bir cilde sahipsek cildimize nasıl bakacağız? Öncelikle temizleme çok önemli tabii ki. Çünkü yağlı ciltlerin gözenekleri normalden daha büyük olduğu için uygun şekilde temizlemediğinizde siyah nokta ve sivilce oluşumunun da önünü açmış olacaksınız. Özellikle makyaj yapıyorsanız sivilce oluşumunun önüne geçmenin en iyi ve basit yolu temizlemek. Böylece gözeneklerin tıkanmasını engelleyebilirsiniz. Bunu uygun bir temizleyici ile yapın. Akşamları çift bazlı temizleme yapın. Yani bir yağ bazlı bir de su bazlı temizleyiciniz olsun. Yüzünüzü iki defa yıkayın yani. Yağlı cildinize hafif kalacak bir temizleyici işinizi görmez. Ya da cildi gergin bırakıp işte içerisinde stearik asit, palmitik, laurik asit gibi yağlardan oluşan yağ kusturacak sabun bazlı temizleyicilerden de uzak durun tabii ki. Zaten cilt pH'mızı bozduğu için sabundan uzak durmak gerekiyor. pH'ı 5-5,5 olan temizleyicileri seçiyoruz.
Cildimiz yağlı bile olsa. Yine haftada 2-3 gün peeling yapmak önemli. Böylece cildimiz ölü deriden arınacak ve gözenekler yine tıkanmayacak. Siyah nokta, beyaz nokta ve sivilce oluşumunun önüne geçeceksiniz. Peeling yapmak yani soymak içinse tavsiyem kese yapmak. Fiziksel peelingler kullanmaktansa asit peelinglerine yönelmeniz. Salisilik asit ve mandelik asit cildinize çok iyi gelecektir. Yine 30 yaş üzerindeyseniz ve retinol kullanmaya başladıysanız retinolün de gözenek açıcı etkisi olacaktır. Tabii ki asidik peelingleri veya retinolü gece kullanıyoruz. Gündüz güneş kremimizi de ihmal etmiyoruz. Alkolsüz, yağ dengeleyici bir tonik kullanabilirsiniz. Fazla yağ yükünü azaltırsanız gözenekleriniz küçülecektir. Bölgesel de uygulayabilirsiniz bu tonikleri. Yanaklarınız kuruysa buralara sürmeyin. Gözeneklerinizin büyük olduğu yerlere sürün. Ancak yüksek alkol oranı içeren toniklerden uzak durun. Çünkü alkol uçucu etkisiyle cildinizin yağını götürürken beraberinde suyu da götürür ve cildiniz nemsiz kalır. Cildiniz nemsiz kaldığı gibi cilt yağınız zarar görür ve daha hassas bir cilt oluşur. Temizleme dedik, peeling dedik ve alkolsüz tonik dedik. Sıra geldi yağlı ciltler için nemlendirici seçimine. Yağlı ciltlerin nemlendiriciye ihtiyacı var mı diye bir soru aklınıza gelebilir. Evet, yağlı cilt bile olsanız nemlendiriciye ihtiyacınız vardır. Burada nemlendiricilere şöyle değinebiliriz. Nemlendiriciler 3 çeşittir. Hümektanlar yani su çekiciler. Bunlar bulundukları ortamda suyu çekip cildinize yedirebilen ürünlerdir. Gliserin, üre, hyaluronik asit, pantenol, sorbitol, bal gibi. İkincisi oklusifler yani tıkayıcılar. Bunlar ciltten nem kaybını önlemek için cilt üzerindeki açıkları tıkarlar ve bariyer oluşturarak nem kaybını engellerler. Petroleum içerikleri bir numaralı oklusif içeriklerdir. Vazelin, mineral yağlar gibi. Bunlar komedojenik de değiller üstelik ve hassas ciltlere çok iyi gelirler. Bu içerikler mesela bana da iyi geliyor, severek kullanıyorum. Cildi film gibi sararak koruyorlar. Diğer oklusif maddeler lanolin, uzun süre koyduğunuz yerde kalan, uçmayan silikonlar, yağlı alkoller, yağ asitleri, Hindistan cevizi yağı, kakao yağı, lesitin, kolesterol gibi maddelerdir. Üçüncüsü emoliyanlar yani yumuşatıcı, pürüzsüzleştiriciler. Bunlar da dimetikon, siklometikon gibi silikonlar, izopropil palmitat, izopropil izostearat, Hint yağı gibi çeşitli yağlar ve seramidlerdir. Yağlı cilde sahip kişilerden duyuyorum. Nemlendirici bende sivilce yapıyor, kullanmak istemiyorum diye. Denediğiniz nemlendiricinin içeriğinde oklusif maddeler varsa size fazla gelmiş olabilir. Gözeneklerinizi tıkayıp sivilce yapmış olabilir. Aslında sizin kremin içindeki aktif maddelere ihtiyacınız vardır. Peptitler, C vitamini, hyaluronik asit, bitki özleri, Resveratrol gibi. Yine gliserin, setil alkol gibi hümektan su çekicileri tercih etmelisiniz. Ama tıkayıcı maddelere ihtiyacınız yok sizin. İşte petrolyum, mineral yağlar, vazelin gibi ürünlere ihtiyacınız yok. Çünkü cildinizin doğal yağı zaten var. Yani sebumu var. Sebum sizin nem kaybetmenize engel olur. Ekstra kullanacağınız tıkayıcı maddeler kapalı komedonlara ve sonra sivilcelere sebep olabilir. Yağlı cildinize uygun bir krem bulamadıysanız belki de cildiniz krem kabul etmeyecek kadar yağlıdır. Ayrıca ağır yapılı kremler yağlı cildinizin sarkmasını, cildinizi ağırlaştırdıkları için daha da hızlandırabilirler. Bu nedenle krem yerine serum da kullanabilirsiniz. Serumlar tıkayıcı nemlendirici içermezler. Gliserin veya doymamış yağlar oda sıcaklığında sıvı oldukları için serumlarda sıklıkla baz olarak bulunurlar. Bu nedenle nemlendirici yerine serum seçmek mantıklı olabilir. Gelelim güneş kremi seçiminize. Fiziksel güneş kremlerine daha önce değinmiştim. Çinko oksit, titanyum dioksit içeriyorlardı ve bunlar dışta bir bariyer oluşturuyordu. Cildiniz yağlıysa bu sizi rahatsız edebilir. Üstüne makyaj da yaparsanız makyajınız çabucak akacaktır. Bu nedenle matlaştırıcı etkili, kimyasal filtreli bir güneş kremi sizi daha mutlu edecektir. Burada bir de hassas ve yağlı ciltlere değinmek istiyorum. Cildinizin yağından kurtulayım derken cilt bariyerinizi bozduysanız cildiniz artık hem yağlı hem de hassas olabilir. Bu nasıl olmuş olabilir? Sodyum lauril sülfat gibi kuvvetli sürfaktanlar içeren bir temizleyiciyle temizlemişsinizdir. Üstüne üstlük alkollü bir tonikle silmişsinizdir. Ya da sivilcelerinizi kurutayım derken kullandığınız aşırı sülfür, benzoil peroksit gibi kuvvetli maddelerle cildinizi koruyan yağı kurutmuşsunuzdur. Ya da çok sık ya da sert partiküllü fiziksel bir peeling kullanmış olabilirsiniz. Cildiniz sert hava koşulları, yanlış ürün tercihleri veya medikal tedaviler nedeniyle de hassaslaşmış olabilir. Tüm bu sebepler size yağlı ama nemsiz bir cilt vermiştir. Ve cilt bariyeriniz bozulduysa kızarıklıklar, pul pul dökülme, nemsizlik, ışıltısızlık gibi sorunlar oluşabilir. Eğer tedbir almazsanız cildiniz savunma mekanizmasıyla daha çok yağ salgılar. Kuru ciltte hassasiyet varsa bariyeri toparlamak daha kolaydır. Seramikli kremler, oklüsif yağlar kullanarak su kaybı önlenebilir ve onarım gerçekleştirilebilir. Ama yağlı cildin hassasiyetinde suyu hapsetmek için tıkayıcı bir nemlendirici kullanamayız. Ciltteki fazla yağ ve bakteriyi ya da mantarı da hapsetmiş oluruz çünkü. Bu da komedon ve akne oluşumuna neden olur. Ne yapmalıyız peki? Yumuşak bir temizleyici ile temizleyin. Bir süre peeling yapmayın. Gözenekleri tıkamayan bir ürünle nemlendirin Ve cildinizi güneşten koruyun. Hafif içerikli su bazlı kremlere yönelmelisiniz ve cildinizin yağ seviyesine uygun bir nemlendirici seçmelisiniz. Nemlendiricinizde gliserin, hyaluronik asit gibi cilde suyu çekecek hümektan maddeleri aramalısınız. Sukalen, seramit gibi oklüsiflerden uzak durmalısınız. Bunlar zaten sebumun doğal bileşenleri. Sizde de bolca sebum var zaten. Bunları kullanmak sivilce oluşturacaktır. Karma cilde sahipseniz de serumunuzu her bölgeye sürün. Ama kreminizi yağlı bölgelere sürmeyin. Sadece kuru bölgelere sürün. Evet, bugün anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Yağlı ciltlerden bahsettim. Artı yağlı ve hassas ciltlere ne yapılmalı? Onarmak için ne yapabiliriz? Bunlardan bahsettim. Umarım faydalı bilgiler verebilmişimdir ve siz de videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.